Ay, ay, okul artık yok mu yani? Ay. Ay, okulun olmamadığı günleri çok seviyorum. Hadi kızım, uyanır mısın artık? Ama anne neden? Okul var kızım bugün. Okul başladı ya zaten. Of, doğru, tamam. Hem bugün sınav günü. Ne? Ay. Neyse, şaşırmayacağım. Zaten her hafta bir sınav var. Neyse, kalktım. Ben gidiyorum. Tamam, ben de sana bir yemek hazırlayacağım şurada. Ay, ilk önce bir elimi yüzümü yıkayayım. Ay. Ay. Yıkayayım ya. Ha, yıkadım. Az da olsa açıldı. Neyse. Şuradan şimdi kıyafetimi alayım. Hangisiydi o ya? Heh, bu. Çok güzel oldu. Her gün zaten bu formayla gidiyorum. Neyse. Hadi gidelim. Anne, anne, neredesin? Kızım, ben sana yine yemek yaptım. Tamam, alıyorum. Ay. Sınavda bol şanslar kızım. Bol şanslar. Teşekkür ederim. Ay, bisikletim nerede benim ya? Ay, neredeydi bu? Heh, tamam. Ay. Ay, okula gidiyorum. Ay, şu bisikletimi park edeyim de bir okula gireyim. Ay, ama ilk önce bir şey değiştirmem gerekiyor ya. Heh, tamam. Şimdi bir okula gireyim. Açıyorum. Ay, ay, erken geldim ya. Erken mi geldim acaba? Ay, sınav var ya bugün. Ay. Aa, bir saniye. Şurada ne varmış? Kantinci ne veriyormuş? Aa. Ay. Neyse, ben bir okula gireyim. Ben bir okula gireyim. Ben bir okula gireyim. Heh, giriyorum. Gel, açıyorum. Açtım.
Geldim. Ay, Ayşe benden önce gelmiş bile ya. Merhaba öğretmenim, günaydın.
Bugün sınav var, bugün sınav var. Oh oh canıma da değsin, bugün sınav var. Oley. Aa, pardon, geldiniz mi?
Evet, biz geldik. Neyse ben geçiyorum ben sırama.
Tamam. Bugün sınav var. Bugün sınav var. Bugün sınav var.
Heh, oldu.
Çok mutluyum. Evet çocuklar, bugün sözlü sınavımız var. O yüzden hepiniz tek tek tahtaya kalkacaksınız ve ben de size sorular soracağım. Tamam mı? İlk kim gelsin? Fatma Zehra, hemen buraya gel.
Tamam öğretmenim. Matematik mi fizik mi?
Evet. Evet, fen bilimleri. Hadi bakalım fen bilimlerinden. He, şu karşı, şu yana, şuraya geç. Tahtaya geç bakayım.
Ama öğretmenim.
Evet, şimdi sana bazı fen soruları soracağım. Sen de bana cevaplayacaksın, tamam mı? Sözlü sınav.
Tamam.
İyi, hadi başlayalım. Bu tahtadaki soruları tamam. Tahtaya dön değil, bana dön kızım, bana dön. Tamam, böyle işte. Evet, başlıyoruz. Evet. <clears throat> Fosil nedir?
Fosil yer kabuğunda olan kaya parçası. Kaya değil de sert parça.
Hmm.
Dinozorların kalıntıları.
Hmm. Aslında canlıların kalıntıları desek daha doğru olurdu ama yine de iyi, evet.
Evet, öyle işte.
<laughs> Tamam, şimdi devam ediyorum. Şimdi de bir matematik sorusu soruyor, geliyor. 4000 artı 4000 kaç eder?
Kaç eder? 4000 artı 4000, 4000 artı 4000, 8000.
Doğru cevap. La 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 la.
Ne?
Ay pardon ya, ben kendimi kaybettim de ya.
Doğru.
Tamam. Lütfen dans etmeyi bırakır mısın?
Sözlüğü geçti bu öğretmenim, o yüzden. Yani neyse.
Hayır. Daha sorularım var. Gel tahtaya gel. Daha sorularım var senin. Bak bak. <laughs> Şimdi bir soru daha sosyalden. Atatürk hangi tarihte doğmuştur?
Ay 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 ay.
Bir saniye öğretmenim, ben bir düşüneceğim. Ya neydi ya? Ayşe, Ayşe. Ayşe neydi?
Tamam, düşünmek için zamanı veriyorum sana. Tamam, sen düşün ve cevabı güzel iyi ver, tamam mı?
Ayşe buraya.
Bundan tam not alman lazım. Çünkü notları çok düşük. Notlarını yükseltmek için bu sınavı geçmen gerekiyor.
Ne? Geçmem mi gerekiyor?
Evet, çünkü notları çok düşük. Şu anda hiçbir sınavı veremedin, hiçbir ödevini yapmadın ve şimdiye kadar hiçbir soruyu bilemedin. Biliyorsun değil mi kızım? Kalk yerden bakayım herhalde sürümü. Allah Allah. Tamam, hadi süren doldu. Artık söyler misin cevabı? Cevabı söyleyemezsen eğer notların yükselemeyecek ve güzel bir okula gidemeyeceksin.
Soruyu alabilir miyim? Soruları yeniden alabilir miyim?
<sighs> Tamam, söylüyorum. <clears throat> Atatürk hangi tarihte doğmuştur? Bu kadar, bu çok basit. Bu kadar basit bir soru. Atatürk hangi yılda doğmuştur?
Buldum. 1881.
Kaç dedi?
1881.
Doğru cevap. Evet, doğru cevap, doğru cevap.
Anne!
La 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 la. Tamam. Şimdi dur gitme ya, bir soru daha var. <laughs> Sen şimdi Nebula nedir?
Nedir? Ay öğretmenim şudur şudur. Aynen şudur. Öğretmenim bilmiyorum ya. Bilmiyorum.
Nebula da bilmiyor musun? Nebula'yı herkes bilir. Nebula yıldızların doğduğu, yani yıldızların oluştuğu yerdir. Peki güneş ne büyüklükte bir yıldızdır? Küçük mü, orta mı, büyük mü?
Küçük, orta mı?
Doğru cevap.
Salladım tuttu.
Peki güneş orta sıcaklıkta bir yıldız mıdır?
Salladım. Hayır.
Tabii ki de doğru. Tabii ki de öyle. Güneş orta sıcaklıkta ve orta büyüklükte bir yıldızdır. Peki güneşten büyük yıldızlar da var mıdır?
Yoktur.
Yanlış cevap. Bunu bile bilemedin yani. Herkes bilir bunu. Güneş daha orta büyüklükte. Peki güneş kaç yaşındadır?
188.
Ya üf, bak anlatıyorum sana güzelce. <laughs> Bak, Güneş 4,5 milyar yaşında bir yıldızdır. 4,5 milyar. Yani insan olarak düşünürsek Güneş'i 34-35 yaşlarında bir güne, bir insan gibi oluyor yani. Peki.
Öğretmenim teneffüs zili çaldı bu ara.
Tamam. Sonraki ders sınavımıza devam edeceğiz, tamam mı?
Tamam. Ya şuradan ben de bir sınıfa geçeyim.
Hemen
Ben de bir sınıfa geçeyim ya. Ay. Ay.
Fatma Zehra, babana bir mesaj atar mısın?
Ay. Anne video çekiyoruz.
WhatsApp'tan mesaj atar mısın?
Anne video çekiyoruz.
Nevzat amcam bir arayacakmış şimdi.
Anne video çekiyorum.
Aa, bu da önemli kızım.
Tamam yapayım.
Nevzat amcam arayacakmış şimdi.
Tamam yapayım. Ay ne zor soruydu ya. Ay. Ya okul. Aa basket sınıfına gireceğim ya bir. Merak ettim ne var orada. Ay.
<clears throat> öğrencilerimizin dikkatine basketbol potası, basketbol alanı ve futbol alanları geçici bir süreliğine kapanmıştır. Bu bölgelere giren öğrenciler ağır cezalar alır. Öğrencilerimizin dikkatine basketbol ve futbol alanları geçici bir süreliğine kapatılmıştır. Oraya giren öğrencilerimiz ağır cezalandırılacaktır. Bu müdür beyin bir uyarısıdır.
Çık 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 çık. Acilen çık. Çıktım.
Kızım sen nereden çıktın?
Öğretmenim ben biyoloji sınıfından çıktım ya. Biyoloji sınıfından çıktım ben.
Tamam. <clears throat> Sevgili okul halkım. Size bir duyuru daha yapıyorum. <clears throat> Az önce basketbol bölgesine giren bir öğrenci tespit edilmiştir. Fatma Zehra Arık. Acil müdür beyin odası, müdür hanımın odasına bekleniyorsunuz.
Pardon pardon pardon.
Mesaj attın mı? Atmadıysan arayacağım seni telefonla.
Ara.
Burada güvendeyim. Güvendeyim ben, burada güvendeyim.
Dikkat dikkat. 4E sınıfından Fatma Zehra Arık. Acil olarak müdür hanımın odasına bekleniyorsunuz.
Gelmeyeceğim. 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 Bulun beni. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Bulursunuz artık beni. Bulun yani. Ay bu dans da ne güzelmiş ya. Provasını yapıyorum. Ay yine sözlüğü geçemedik ya. Geçemedik yine ama. Ay bakayım bir etrafı kolaçan edeyim ben bir. Ay lavaboda olduğumu biliyorlar mıdır acaba ya? Bak, bir bakayım. Ha yoklar ya. Yani istediğim gibi gezinebilirim. La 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 la. Ay ne yapsam ya? Kantine mi gitsem, onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Ay ne yapsam ya? Sonuçta müdür de yok.
Kızım, kızım, müdür hanım seni bekliyor. Neden buralarda dolaşıyorsun? Doğru müdür beyin odasına.
Merhabalar, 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 merhabalar.
Kızım, otur oraya. Tamam, şimdi. <clears throat> Kızım benimle gelir misin lütfen?
Tamam.
Beni takip et. Buradayım, buradayım. Hey, benimle gel.
Neredesin? Öğretmenim neredesin? Ay, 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 ay fenalaşıyorum. Ay, ay fenalaşıyorum öğretmenim.
Buraya gel.
Ay nefes alamıyorum. Ay nefes alamıyorum.
Kalk kalk. Ne oluyor?
Nefes alamıyorum öğretmenim. <laughs>
O zaman küçük bir iğne belki seni iyileştirebilir, değil mi?
Yok öğretmenim, iyiyim ben ya. İyiyim ben. İyiyim. <laughs> İyiyim ben.
Bak, küçük bir şey belki seni iyileştirebilir ama, değil mi? He, buraya gel, buraya gel. Gel hadi. Hemen büyü odasına. Hemen şurada dur böyle. Bu şekilde burada duruyorsun.
Öğretmenim ben kendime şey yaparım, merak etmeyin. Merak etmeyin öğretmenim, vallahi merak etmeyin.
Hayır, beni dinle. Onları bırak, yoksa okuldan atılacaksın.
Ya öğretmenim siz verdiniz ya bana bu şişeyi. Ne şeyi?
Hayır, bak burada böyle duruyorsun, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Hayır, bana dön. Tamam. Öyle dur. Beni bir...
Yani bir şey yapmaz herhalde.
Sana büyü yapacağım çünkü.
Ne? Hayır, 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 hayır. Denk gelmedi ki. Denk gelmedi ki. Ben şuradan bir şey alayım. Ay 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 ay.
Bu bayıltıcı büyüsüydü. 5 dakika içinde bayılacaksın.
Öğretmenim bir daha yapın, bir daha yapın. Öğretmenim bir daha yapın lütfen. Hayır.
Bunu yaptıktan 5 dakika sonra bayılacaksın.
Öğretmenim bunlar ne? Öğretmenim, öğretmenim bunlar ne?
Evet, bu işte okulumuzun ağır cezası. 5 dakika içinde bayılacaksın.
Ah. Uyandım, uyandım, uyandım. Ay, ay.
Evet, şu an seni tekrar bayılttım. Nihohaha. Seni şu an tekrar bayılttım. Ne yapsam acaba? Şu makineye koyup bir şeylerle mi birleştirsem? Yoksa büyü odasında bir şeyler mi yapsam?
Büyü odası.
Yoksa seni tekrar ana sınıfına mı göndersem acaba?
Hayır hayır, büyü odasına gidelim biz ya. Aynen büyü odasına gidelim. En azından oradakiler geçici. Bu kalıcı. Bir daha bir yıl okuyamam ben. Yani.
<clears throat> Kızım, tek bu davranışlarından dolayı ve sözlü notundan da kaldığından dolayı şu anda bütün notları sıfır yani. Hiçbir bir puan bile alamamışsın şu ana kadar. O yüzden tekrar ana sınıfına dönüyorsun.
Hayır öğretmenim, siz bana büyü yapın ya. O daha iyi. Hadi lütfen lütfen.
Hayır, tekrar anaokuluna dönüyorsun. Hadi bakalım.
Hayır öğretmenim yapın lütfen. Lütfen yapın.
Buraya gel. Hı.
Öğretmenim. Aa, ben bir ilaç buldum ya. Bunu içeceğim ben o zaman. İçeceğim. Çünkü eğer şu olursa bana bir şey yapamazsın. İçtim. <gasps> Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Öğretmenim.
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Hadi bakalım. Benimle geliyorsun hemen.
Hayır gelmiyorum. Hem nasıl geleyim? Çiçek saksısı oldu.
<clears throat> Tamam, o zaman seni taşımam gerekecek. Iy, çok ağırsın sen de be. Seni taşıyamayacağım. Gel benimle. Heh, işte bak düzeldi. Tekrar anaokula dönüyorsun. Hadi beni takip et.
Öğretmen. Öğretmen valla ben kendime büyü yapacağım ya. O daha iyi.
Hayır, tekrar <laughs> kreşe döneceksin. Hadi.
Dönüyorum.
Benim lafımı dinle ve hemen kreş anaokuluna geri dön. İşte tamam, hadi bakalım. Üstün değiştir falan yani. Üstün değiştir. Anaokuluna bu şekilde gidilmez zaten.
Of tamam değiştiriyorum. Ay ne giysem ya. Ay buldum buldum. Şunu giyeceğim. Hiç de anaokulunu sevmem ha. Yani çok hiç sevmem.
Tekrar kreşe dön. İşte tekrar anaokuluna dönersin böyle. Ha, tekrar anaokuluna döndün. Hadi bakalım.
Öğretmenim.
Ay, şurada birazcık keyif yapalım.
Öğretmenim bir saniye bekleyin, bir tarzım nasıl olmuş onu soracağım.
Anaokulunda sana anaokulunda başarılar diliyorum.
Hayır öğretmenim.
Anaokulunda tekrar kaç sene daha okuyacaksın acaba?
Öğretmenim bekle bir.
Benim sana küçülmen lazım yani. Bu kadar büyük bir anaokulu çocuğu olmaz. Heh, işte.
Öğretmenim.
<laughs> Artık tam bir anaokulu öğrencisi oldun. Artık anaokulundan şu anaokulunda sonra birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf, altıncı sınıf falan yedinci sınıfa kadar yeniden okuyacaksın hepsini.
Öğretmenim. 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 Öğretmenim yalnız burası anaokulu değil, burası kreş.
Elif, sen de kreşe geldin işte. Hadi bakalım. Yerine otur ve etkinliklerini yap.
Ama <laughs> öğretmenim. Öğretmenim. Vallahi ben bunu
Anne
Ben bunu beklememiştim.
Telefonu Nevzat amcam falan aramadı değil mi?
Ben bunu beklememiştim.
Nevzat amcan aradı mı?
Anne bir video çekiyoruz.
Nevzat amcan aradı mı?
Anne bir video çekiyoruz.
Çekiyoruz kızım da arayanları söylemiyorsun.
Hayır, aramadı hiç kimse. Ay öğretmenim ya. Öğretmenim ben bu kreşle ne yapayım? Hem kreş çocukları bu kadar minik olmaz ki. Bebek oluyor onlar bayağı.
Oh tamam tamam. <laughs> Anaokulun tamam. Acaba seni tekrar bebekliğe gönder. Acaba bu anı kreşte seni kreşte bırakayım mı? Yoksa en azından birinci sınıfa mı çıkarayım? Ne yapayım acaba sana? Kreşte kal sen. Ben gidip diğer öğrencilerimle ilgilenmem lazım. Benim peşimden gelme. Küçükler böyle dolaşamaz. Sadece anaokulundan durabilirsin. Oradan çıkmamalısın. Hadi bakalım.
Ya öğretmenim ya. Nazlılar ben bir ara videonun sesini kapattım. Nazlılar bence sen bir bebekliğe gönder. Büyü yap da bebekliğe göndersen beni.
Tamam olur.
Açıyorum.
Aklıma daha iyi bir fikir geldi. Seni tekrar bebekliğe mi göndersem acaba? Woohoo!
Hayır, elimde telefon belirliyor. Ay ne oluyor bana? Ay. Akı. Akı. Akı.
İşte artık bebeğe döndü. Tamam. Şimdi seni kucağımıza alalım. Ve seni artık geri okula gönderebilir.
Anne. Okula gidiyorum. He öğretmenim ben şey kucağından atladım yanlış.
Yanıma gelir misin lütfen?
Öğretmenim ben şu an dışarıdayım. Ve siz burada yoksunuz. Geliyorum.
Tamam gel bakalım. Tamam evet artık seni kucağıma alacağım.
Alo.
Bir dakika.
Almayın, almayın.
Tamam. Şimdi seni annene vereceğim.
Ben giyiyorum.
Ay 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 müdür bey ay işte müdür hanım ne oldu?
Tamam.
Beni bekleyin bir. Ne oldu? Bakın merdivenlerin oradayım şu an. Ne oldu? Bekleyin be. Durun bir yerinizde.
Ya <clears throat> sizin bu çocuk sınavlarında hepsinden kaldı bakın.
Hem
Sınavların hepsinden kaldı.
ha bu arada benim çocuk nerede?
Bir de şu ana kadar notlar tamamen 0 0 0 0'dı. Ben de onu tekrar kreşe gönderdim. Kreş yetmedi. Aklıma bir fikir geldi. Onu büyü yaparak tekrar bebekliğine gönderdim. Buyurun alın buyurun alın.
Kızım. Kızım ne oldu sana? Bir şey olmadı anne. Gidiyorum ben.
Evet, artık tekrar bebeklikten tekrar hayata başlamış oldu. Küçükken şimdi kreş, anaokulu, birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıfa kadar, beşinci sınıf, altıncı sınıfa kadar bir daha okuyacak, değil mi? Ha? Değil mi? Değil mi Fatma Zehracık?
Beni sevemezsin. Büyücü. <laughs>
Bütün notları evet, tekrar söylediğim gibi bütün notları gerçekten hepsinin 0 0 0 yani. Yani hiçbir başarısı yok, hiçbir şey yapmadı derslerde, hiçbir ödevini yapmadı. Siz onun hiçbir şüpheye düşmediniz bu ödevlerini yapıyor mu diye falan yani.
Hayır düşmedik. O her zaman ödevlerini yapar yalnız.
Buyurun bakın size şimdi onun böyle derslerini size şöyle ödevlerini göstermek.
Ay. Ay önceden ne büyüktüm ya. Şimdi minnacık oldum. Önceden şimdi arkadaşlarımın önüne baksam ay bana
Bakın.
çok tatlısın derler. Yüzüme şey vuruyor ya. Neyse izleyeyim ben de şuradan.
Evet.
Kızım.
Bakın.
Kızım.
Bak.
Aa! Kızım hemen gel buraya. Ne oldu?
Bakın hiçbir ödevini yapmamış. Defteri boş boş. Hiçbir şey yapmamış yani. O yüzden şimdi bebeklikte bu halde okula gitmeyecek tabii ki. Tekrar bebekliğe döndü. Tekrar besleyeceksiniz onu. Tekrar büyüteceksiniz o zamana kadar yani.
Ako. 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 Ako.
Bakın nasıl algılıyor. Neyse hadi görüşürüz.
Ako. Ako. Ako.
Aku. Kızım gitme oraya. Aku.
Ya benimle gelme. Benimle gelme. Git işine ya.
Aku. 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 Aa, aku. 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 Aku.
Ya ne oldu?
Aku.
Tamam ağlama. Senin adını anneme vermemiş miydim ben?
Aku. Aku.
Neden böyle yapıyorsun? Hadi sen artık tamam büyüdün diyeceğim ama artık büyümedin. Sen artık küçüldün. Daha bir bebeksin yani şu an. O yüzden git annen. Ne, tamam. Onu da hallettiğimize göre artık ben işlerime bakabilirim yani. Neyse ben okula geri dönüp de diğer öğrencilerle ilgileneyim. Bir müdür olarak işimi hiç yapmadım.